Bismillahirrahmanirrahim. Dini sohbetlerimiz devam ediyor. Bütün ümmeti Muhammed'e Ramazanları mübarek olsun diyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi üzerinize olsun. Bugünkü dersimizin konusu meleklere iman ve önemi nelerdir, sizlerle onu paylaşacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Melekler Allah'ın nurdan yarattığı varlıklardır. Meleklerin başlıca görevleri Allah'a kulluk etmek ve onun emirlerini yerine getirmektir. Melekler Allah'a itaat ve teslimiyetini sembolü olmuş şerefli varlıklardır. Meleklerin varlığına inananlar onların bir kısmının görevinin insanların söz ve davranışlarını kayıt altına almak olduğunu bilirler. Ve bu sebeple de meleklerin çevresinde olduğunu bilen müminler onların varlığından dolayı rahat, dikkatli davranarak günahlarından uzak dururlar. Onların varlıklarıyla desteklendiklerinin farkında olurlar. Kendilerini yalnız hissetmekten kurtulurlar. Meleklerin Allah'a sürekli ibadet edip onu tesbih etmeleri inanın insanlara da hep güzel şeyler ilham eder. Onları iyiliklere teşvik eder. Melekler güzel davranışlarımıza sevinip güzelliğin başka yerlerde anılmasına ve yaygınlaşmasına da aracı olurlar. Yaygınlaşmasına da aracı olurlar. Yaptıkları
Biz arka parktayız, çocuklar gelsin ben gelirim.
dualarla, müminlerin desteklerle zor ve sıkıntı zamanlarında da Allah'ın izni ile müminleri yardım edip onların maneviyatlarını yükseltirler. Yani melekler her güzel şeyde bütün Allah'ın yarattığı ümmetlerin yanındadırlar her zaman iyilikleriyle beraber. İyilik yaptığı zaman, insanlar sevap işlediği zaman melekler sevinir, destekler, her zaman överler ve iyi olduklarını da yazıp ona göre sevap yazarlar. Maneviyatlarını yükseltirler. Müminlerin sevinçli zamanlarında da sevincini paylaşırlar. Meleklere iman eden insan, meleklere iman eden insan, kendisine çevreleyen varlıkların çeşitliliğini ve çokluğuna dahi derinden fark eder, bir Allah'ın kudretine olan hayranlığını artar. İki, meleklerin kendilerine verilen görevlerde en ufak bir ihmal içinde olmadık Olmadıklarını ve daima görevlerini yerine getirdiklerini bilir. Kendisi ve sorumluluklarını da yerine getirmekte daha özenli olurlar melekler. Yazıcı meleklerin kiramen katibi, yazıcı meleklerimiz kiramen katibin kendisinin yaptığı iyi ve kötü her şeyi kaydettiklerini bilir. Davranışlarından daha dikkatli olurlar. Kiramen katibi, yazı işleri meleğimiz kiramen katibi kendisinin yaptığı iyi ve kötü her şeyi kaydettiklerini bilir. Davranışlarından daha dikkatli olurlar. Davranışlarında melekler daha dikkatli olurlar. İyiyi, kötüyü, günahı, sevabı dikkatlice kaydederler. Bunu demek istiyor. Meleklerin kendisi için dua ettiklerini bilir. Bundan manevi bir güç olarak hem kendisine hem de diğer Müslümanlar için de dua ederler melekler. Hem kendisi için hem de bütün Müslümanlara, diğer Müslümanlara da dua ederler. Kur'an'da ve hadislerde adı geçen melekler, ayet ve hadisleri haklarında bilgi verilen bazı melekler şunlardır. Cebrail aleyhisselam, Ezrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam ve dediğimiz gibi kiramen katibi. Cebrail aleyhisselam dört büyük melekten biridir. Allah'tan aldığı vahiyi peygamberlere ulaştırmakta görevlidir. Cebrail aleyhisselam nedir? Dört büyük melek Cebrail aleyhisselam, Ezrail aleyhisselam, bilmeyenler dikkatli dinlesin. Cebrail aleyhisselam dört büyük melek gönderilmiştir. Cebrail aleyhisselam, Ezrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam ve İsrafil aleyhisselam. Bunların görevleri nelerdir? Dört büyük melekin biridir. Cebrail aleyhisselam Allah'tan aldığı vahiyi peygamberlerimize ulaştırmakla görevlidir. Cebrail aleyhisselam Allah'tan vahiyi, getirdiği vahiyi peygamberlerimize ulaştırmakta görevlidirler. De ki her kim Cebrail'e düşman ise bilsin ki Allah'ın izni ile Kur'an'ı önceki kitaplara doğrulayıcı, müminler içinde bir hidayet rehberi ve müjde verici olarak senin kalbine inmiştir. Bakare 2 Sure 97. ayeti kerimede buyuruyor. De ki o kim Cebrail'e düşman ise bilsin ki o Allah'ın izni ile Kur'an'ı önceki kitapları doğrulayıcı, müminler için de bir hidayet rehberi ve müjde verici olarak senin kalbine indirmiştir.
2 Bakare suresi 97. ayet-i kerimesinde. Azrail aleyhisselam dört büyük melekten biridir. Görevi ecelleri geldiğinde Allah'ın izniyle canlarının ruhlarını almak olduğu için Melekül Nevt, Cebrail aleyhisselam Melekül Nevt, Melekül Nevt ölüm meleği adı diye anılır. Melekül Mevt, Melekül Mevt ölüm meleği adı anılır, adı diye anılır. Dört büyük melekten biridir. Görevi Allah'ın emri ile Allah'ın yarattığı insanları Allah'ın izniyle canlarını almakla mükelleftir. Ruhlarını almak olduğu için Melekül Mevt, ölüm meleği adı anılır. De ki, sizin için görevlendiren ölüm meleği canınızı alacak. Sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Ahirette ölüm yok değerli müminlerimiz. De ki sizin için görevlendirilen ölüm meleği canınızı alacak ve sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Kendimiz, bedenimiz ölüyor ama ahirette ruhumuz ölmeyecektir. Ruhumuz tekrar Allah'a döndürülecektir. Mikail aleyhisselam dört büyük melekten biridir. Tabiat olayları ve insanların rızıklarını düzenlemeyi görevli melektir. Tabiat işleriyle uğraşır ve insanların rızıklarını düzenlemesiyle de görevlidir. Bütün kainatın sahibi, bütün onların tabiat işleriyle yağmuru, yağışı, çiçeği, karı, yağmuru, suyu, denizi, dalgayı, bütün alemlerin, kainatın işleriyle uğraşan zenzelesi, Allah muhafaza, seli, suyu, yağmuru, her şeyiyle uğraşan tabiat işleri Mikail aleyhisselam meleğimiz. İsrafil aleyhisselam dört büyük melekten biridir. Görevi kıyametin haberi olan sura üflemektir. Sure ve ahiret hayatı hakkındaki bilmediğimizi öğreniyoruz. Ne demek? İsrafil aleyhisselam bilmediklerimizi, hepimiz bilmediklerimizi öğrenmemiz gerekiyor. Cebrail aleyhisselam, Ezrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam, bunlar dört büyük melekten biri de İsrafil aleyhisselam'dır. Görevi kıyametin haberi olan sur düdüğüne üfler. Allah'tan emir geldiği zaman İsrafil aleyhisselam sura üfler. Bütün ahiretteki canlıların tekrar hepsinin